Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün geçileri ayırdık. Oğlakları bir yere ayırdık. Çevişleri bir yere. Kancı oğlakla geç, oğlaklar bir yerde, kancıklı erkek. Geçileri bir yere ayırdık mesela. Geçiler bir yerde, öbür günler bir yerde. Ama onlar evde arkadaşlar. Geçiler bugün. Geçiler bakın ne hale alıyor. Çaklı. Hep oğlak yapıyormuş bu yaramazlığı. Geçiler kendi başına iyi alıyor ora. Hem takip eder birbirini. Bakın olduğu yerde yağlıyor. Yaylım var buralarda az az. Ama kar da atmaya başladı bir yandan hafifçe ama. Yağar mı artık? Onlar evde, çebişler evde. Geçileri şöyle samanladık bugün, yemledik. Şöyle bir salacı saldım. Yağsınlar bakayım. Karınlarını doyursunlar. Geçi zor doyur hani ille bir dağı gezecek. Oğlak evde, bakalım onları da salarız kuşlukları. Belki karıştırırız, karıştırmayız, belli olmaz. Havanın durumuna bakar. Çok yağacak olsa evde durur oğlak. Video çekerken kar başladı arkadaşlar. Bakın. Yukarılar kör dumanlı yine. Ama çok soğuk var. Bu sefer ciddi kar yağıyor. Dünkü gibi toz değil bu sefer. Koca koca kar taneleri atıyor. Belli kar tanesi şöyle. Koca biri gelse. Koca da hiç gelmiyor. Daha yeni yeni başladı. Dene dene atmaya başladı. Evlerin üst yanındayız. Yukarı gitmedim. Yukarılarına kaşları bayağı kar. Çok kar buralarda açık maçık. Gevendir, grup pelittir bir şeyler bulmaya çalışıyor iyi kötü. Karnını ağzına şeyini alır. Yağsın bakan şuralarda. Yağar sevinir. Zaten öğlene doğru saldım. Şu anda öğlen sonu oldu saat. iki civarlarında. Maşallah tuttu ama kar bakın. Kar başladı arkadaşlar. Maşallah ne yağıyor ha. Şöyle de kıyasa yarın sözde kar yağışlı ama tam bir tutmuyor ya. Soğuk çok ya. Yarın kar yağışlı, bir günleri açık ama eksi on dereceyle gösteriyor. Konya'yı bura gayrı köy, bura daha soğuk olması lazım. Bir bakalım bakalım yarın tutar mı artık kar. Sözde bir haftadır kar yağışlı ama bir yağıyor bir açılıyor. Şöyle bir diz boyu bir metre kar yağmadı yani şöyle bir Rabbim bir verse şöyle bir metre kar. Sular da gözlenir. Bari sular çıksın bakayım. Şşt.
Yağdım hem soğuk olmuyor arkadaşlar. Yağmadım soğuk oluyor. Kuru soğuk oluyor. Kuru soğuk. Mahvediyor. Davar hiç kaçmıyor bakın kardan. Yağmur olsa şimdi yap sokulacak deli karardı. Kar öyle fazla şey yapmaz hani. Mala zarar vermez. Üstünü beyazladır ama fazla zarar vermiyor. Yağmur olsa yağmurda kaçıyor, ıslanıyor. Karda öyle pek ıslanmıyor. Silkeleniverse gidiyor hemen. O yüzden hiç kaçmıyor. Olduğu yerde yaylıyorlar. Şöyle şu arada birazcık açıklık var orada. Şu ara kah var ya, şu ara şöyle açıklık var. Burada yaylıyor. Öteler kar, bakın yukarılar bembeyaz kar. Yaylayacak şey bulamaz fazla. Şu açıklıklarda arka, arka, arkalara iniyorum. Oralarda cimtinsin bakayım iyice. Şimdi bayağı gerçekleşti arkadaşlar kar maşallah. Mala kardır hemen beş on dakikaya. İyi yağıyor şu anda. Lapa lapa yağıyor. İnce yağıyor. İnce yağdım çok yağacak olur. Arka yayla tarafından geldi kar bu sefer. Yayladan karı. Şah! Hey! Vallahi hiç koyu verip gitmiyor dağa. Herhalde çok yağacak. Belli ediyor da var az çok ne kadar yağacağını. Yağılıyor çünkü. Birazdan gideceğiz olmazsa arkadaşlar. Bayağı yağıyor ama yerleri ağartmıyor. Hava kapalı. Güzel yağıyor. Az soğuk kırılır gibi oldu değil mi? Soğudu yağmazken de. Yerleri pek doldurmuyor. Eriyor hemen. Davarda buradanmıyor. Yağlıyor aksi gibi. Kaçmıyor hani. Olduğu yerde yağlıyor. Bakın hala orada duruyor ama yağacağını kesti herhalde davarda artık. Yerleri kemiriyor. Baksanıza kapanacak diye herhalde. Demek ki bir bildikleri var.
Hava yükseldi arkadaşlar, bayağı açıldı ama hava baskın yine yağabilir. Yani ne zaman yağacağı belli değil. Yukarılar zaten bembeyaz, bayağı kar yağmış herhalde yaylaya doğru var ya. Bembeyaz gözüküyor buradan ama nasıl yağdı artık bilmiyorum, bayağı var mı çizme boyundan aşkın mı? Kuzularda çok kar var yukarılarda bakın. Yukarılar bembeyaz gözüküyor ama bembeyaz kar. Yaylalar yüksek kaldığı için yağıyor yaylalara. Demin iyi yağıyordu. Hava yükseldi. Yukarılar kör duman gene baskın. Bakın yukarılar dumandan da gözükmüyor da. Karlı yukarılar. Ağaçlar çıplak kar. Bembeyaz. Manzara güzel ama arkadaşlar aşağılarda kar yok. Tepeler var ya, kar postalı böyle güzel manzarası var yukarılara çıksak. Ağaçlarda böyle karlar, ileriden ağaçlar yeşil. Güzel manzarası var. Yakından görse oralar ama. Buralarda görüyoruz hasar. Ama buralarda iledin yok. İledinle kar manzarası daha bir güzel oluyor. Yeşille karanın buluşmasıyla var ya, güzel bir görüntü çıkıyor. Yukarılar bakın hep yayla taraflar hep kar. Ezan okunuyor azizallah. Eve doğru ineceğiz biz de gayrı, soğudu ortalık. Yağış yağmıyor ama demin güzel yağıyordu. Şu an açıldı. Şimdi eve doğru gideceğiz artık, biz de soğudu. İkindi ezan okunuyor. Birazdan varız iki ezandan sonra. Pelden aldı alır baksana da aşağı aşağı gider, yukarısı yukarı. Pelde gidiyor hemen. Arkası arkada kalıyor. Buralarda domuzlar dürtüyor bakın, gece geliyor buralara. Evlerin üstüne kadar iniyorlar bakın, bu kazılıklı yerler. Hep domuz dürtüyor. İniyorlar bayağı. Hey! Kaza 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 kaza. Hey gel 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 gel. Gelin bakayım. Tekelerle geçiler var arkadaşlar burada tek. Oğlak biraz fazla geçiden damızlık maldan. Fazla oğlak. Geçi az geliyor. Hemen hemen yarı yarıya da oğlak biraz daha fazla. Hey! Gel. Bakın aşağılarda bir şey yok. Aşağılara indik sıra eve doğru. Kar mar bir şey yok da. Tepeler bembeyaz. Kara geç.
Hey kıza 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 kıza. Hey. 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 Tüylü verin bakayım. Soğuk ortalık soğuk. Yarın bakalım bakayım. Kaç gün soğuk olacak. Hey. Malın tüyü bile kırılıyor arkadaşlar soğuktan var. Soğuk biraz malı etkiliyor. Tüyünü kırıyor, üşüyor mesela. Koş koş koş. Arka bir toplansın bakayım. Yeah. Hey hey. Koş koş. Yavaş yavaş. Dağıla gidiyorum hemen oralara. Bekleyin iki dakika. Hey. Evet arkadaşlar maşallah kar tutmuş, yine eve geldik. Sobanın başında ısınırken çayımızı yemeğimizi yedik. Evimgile doğru bir dolanacağım. Ne haberler işlerler. Kaç gündür gidemiyorum. Güzel kar yağıyor bakın. Maşallah lapa lapa döktürüyor ya. Sabaha bayağı olacak herhalde bu dişini. Yeriyle avartmış biraz. Davar bayağı bir şeyler anlıyor. Demek ki bizim iyi eldeydi ya. Maşallah kış geldiğini belli ediyor ya. Bu sene iyi kış olur inşallah. Bakalım bakalım. Geçen sene fazla yağmadı. Bu sene bari iyi olur. Ürebemgil'de arkadaşlar tam çay içiyormuş. Çayın üstüne geldik. Zobanın başında çay içiyorlarmış. Kimseleri yok tabi. Herkes dağıldı. Daimgil herkes Manavgat Alanya'ya gitti.
Dışarıda ipince kar yağıyor. Devam ediyor.
Pencere işte karıcık.
Kar görünüyor değil mi? Bu gidişle bayağı dolduracak değil mi dedi?
He, Allah verecek inşallah.
Böyle yağarsa sabaha kadar yarım metre yapar.
Eh.
E şöyle yapsa yapar şey. Bir metrede yapar.
İnce yağıyor çünkü değil mi?
Ya vallahi şöyle ne iş iki metre var.
İnce yağdım çok mu yağar derler dedi.
Ne?
Üretici yağıyor.
İnce yağdım çok mu yağar derler.
İnce adam tabii siz işi, o işi üretici var o.
Üretici değil mi?
Ha, üretici var oğlum.
Öncelerden çok mu yağarlar dedi. Bu vakitler hep kar olur değil mi?
He.
Bu yayla taraflarında bir metre kar olur muydu önceden?
Ay Hüseyin, kaç sene oldu?
Ana bir metre ne olur? İki metre, üç metre var oğlum.
Üç metre.
Ha.
Üç sene mi oldu? Dört sene mi oluyor? Bir Kasım'da bir kar yağdı şöyle.
He, o zaman biliyorum.
Hacı da şey Paşa dayının çoğu koca aşan ora bizim kar kaydı da. Karınızı kurun dedi de dayın orayı kürüdü. Kürü vermiyor.
Bir zaman bizi koyuna giderken de altı yedi metre vardı.
Oyun var mıydı sizin o zaman?
Daha eskilerden yaylaya uçarken ya.
Hı.
Böyle tümseklere bir olmuş duvar gibi.
Şey küs yok onun.
Kurs he.
Hele sizin o şeyden geçtiğimizde, şimdi sizin araba yolu var ya Sarota çıkan yer.
Rüzgarla var. He.
Ora ne biçimdi bir zaman.
Doluyor ya şimdi yok.
Ana bir glader geldi, ha doz, ama kepçe geldi, açtırdı babam geldi.
He, oralar açtırdı diye.
Kepçenin boyu görünürdü.
<laughs> İçinde tünel gibi kazıyorlar değil mi önceden?
Hı.
Çok su, önceden su
Kışınki çatıları kuruduklarındakinde o zamanıdın ora.
çatılardan kürler değil mi? Yıkılacak da yıkıydı.
Hı.
Tabii tabii tabii.
Şuradan yan kuruduydu şuraların.
Hmm, o zaman iyi yağdı.
Metre altı, bir metre, bir buçuk metre, bir metre yapılıyor.
Enerjilerle kırıldıydı ya.
He.
Kırılır oğlum, kırılır ağaçlar. Ne söyle.
Enerjilerle çöktüydü ya.
Önceden kırıldığını bilin de hiç.
Yok bizim kırılmadı Allah şöyle kırılan komşuların oldu yani.
Oldu mu?
Tabii tabii.
Evler çöktü mü hiç?
Yok ev çökmedi canım.
Hmm, çatılar.
Bizim teşvik mahal çoktu o zaman.
Çaktı.
<laughs>
Hmm, sizin terslik de çok iyi.
Zıngır bir endiydi.
O bir metre karda mı? Hmm.
Bir metreden çoğu lan. Üç metreye ulaştıydı.
O zaman. Ha, o zaman başladı.
Ben o Konya'ya gidip geldiğim şeydi. Baban var ya camın önünden köprünün yanından çolaklar arası üç kere zincir kırıldı.
Zincir, he, biliyorum onu.
Takıverirler, bir yürüyü adım aman yürüyüveri kırılır, yürüyüveri kırılır.
O zamanlar öyleymiş değil mi de şimdi yok.
Verecek Allah'ım, Allah'ım verecek oğlum, hazinesine bol.
En son en son doktorla bir taktılar gayrı. Buraların yolunu taşmadılar.
He.
Doktorla bir taktılar akşam öğlen camısının orada. Ondan sonra bir daha kırılmadı.
Oğlum biz Allah'a kulluk vazifesini yapabilsek var ya.
Kay.
Hı.
Bir dakika dur.
Suydu.
Biz Allah'a kulluk vazifesini yap yapabilsek var ya. Cenab-ı Allah bu memleketi gülü gülistan, sümbül bol üstüne yapar. Rahmetimizi verir, karımızı, kışımızı, her şeyimizi bolca verir.
Öyle dedi.
Fakat biz, biz Allah'a karşı ası geliyoruz oğlum, günahkarız yani. Hani cehennem kalkıyor, kükreyip kalktığı zaman, ateşini aleme saçtığı zaman, annesi kızından kaçtığı zaman, ah ümmetim derdi ağlar Muhammed, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
He.
Cehennemin ağzındadır kapısı, ateştendir duvarının yapısı. seksen yıllık yoldan gelir kokusu. Ah ümmetim derdi ağlar Muhammed.
Ben
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Salavat-ı şerife getirin oğlum. Atemine koymuş mizan gözüne, yaşı sicim sicim akar yüzüne.
güzel yağıyor arkadaşlar.
Şöyle şey dedim.
Maşallah lapa lapa yağıyor. <laughs> Tamir be. Hadi aynı akşamlar. Bayağı kar yapmış. Ne izlemesi olur bunda oturup var ya. Kütür kütür ediyor. Karın sesi. Ayak sesini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kıtır kıtır ediyor. Haydi arkadaşlar bakayım. Bayağı gece, gece oldu artık. Sabah inşallah görüşürüz. Ömrümüz olursa. Ne izlemesi olur bunu ya. Ver Allah'ım ver. Ampulün ışığında da güzel gözüküyor. Dolduracak. Bereketli maşallah. Haydi iyi geceler.